Merhabalar arkadaşlar, ben Erol Alagül. Bugün yeni bir elektrikli bisiklet incelemesiyle birlikteyiz. Sizin için A101'e gelecek olan Volta Vb7 elektrikli bisikleti detaylı bir şekilde inceleyeceğim arkadaşlar bugün. Ve olumlu ve olumsuz yanlarını, artı ve eksilerini sizler için paylaşacağım. Alınır mı alınmaz mı sizler de net bir fikir elde etmiş olacaksınız. Biliyorsunuz ki daha önceden ben elektrikli bisikletlerle ilgili birçok videolar paylaştım. Özellikle elektrikli bisikletler için önemli olan iki şey olan batarya ve motor gücünü bu bisiklet için sizlere detaylı bir şekilde dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen videonun sonuna kadar izleyin ve alınıp alınmayacağıyla ilgili net bilgilere elde edin arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi bu bisiklet 21 Temmuz Perşembe günü A101'e gelecek. 18.000 lira fiyatla gelecek arkadaşlar. 18.000 lira deyince biraz pahalı geliyor olabilir. Ancak bisikletin batarya kapasitesi, motor gücü ve kaliteli parçalarıyla 18.000 lirayı değebileceğini sizlere anlatmaya çalışacağım birazdan. Tabi olumsuz tarafları da var. Bunları da anlatacağım ama olumlu taraflarını bu bisiklet için daha çok gördüm. Bu ayrıntıları tek tek sizlere anlatmaya çalışacağım dediğim gibi. Öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. 18.000 lira peşin fiyatı arkadaşlar. 18.719 TL taksitli fiyatı. Aşağıda görmüş olduğunuz kartlarla taksitli bir şekilde alabiliyorsunuz. Gelelim bisikletimizin özelliklerine arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Daha önceden Volta'nın 3 tane modeli vardı piyasaya sürmüş olduğu. Volta VB1, VB2 ve VB3. Bunlar kalite olarak standartların biraz altında kaldı. Biraz sorunluydu bunlar arkadaşlar. Ancak dediğim gibi Volta VB7 direkt bunların üstüne geçiyor arkadaşlar özellik bakımından. Bunlara tek tek anlatacağım şimdi size. Öncelikle batarya kapasitesini söyleyeyim arkadaşlar. Batarya kapasitesi 48 volt 18,5 amper. Yani arkadaşlar normalde piyasada genelde 36 volt 10 amperlik batarya kapasiteleri var. Ancak bu bisiklette göze çarpan 48 volt 18,5 amper. Yani arkadaşlar bu demek oluyor ki yokuş yukarıya çıkarken veya düz yolda giderken çok daha hızlı ve güçlü olacak demek oluyor arkadaşlar. Yani 48 volt hızı, 18,5 amper bataryası da mesafeyi size gösterecektir. Yalnız bu bisikletin arkadaşlar diğer bisikletlere göre biraz kilosu fazla. Yani 35 kilogram kütlesi var. Normalde elektrikli bisikletler 30-31 en fazla. Fat bike olarak kalın tekerlekler tercih ediliyordu. Bunda ince tekerlek olmasına rağmen 35 kilo ağırlığında. Bunun da çeşitli nedenleri var. Dediğim gibi batarya amperinin yüksek olması.
Kadro kalitesinin iyi seçilmesi ve motor ve diğer parçalarında olmasıyla beraber toplam 35 kilogram kütle oluyor arkadaşlar. Bu boyutları ve ölçüleri de burada görülüyor. 1.86 santim ve uzunluğu da 1.11 santim olmak üzere. Boyutları da bu şekilde. Şimdi burada bisikletin ayrıntılı açıklamaları var arkadaşlar. Bunları tek tek size söylemek istemiyorum. Buradan zaten videonun içerisinde size sonunda bunları tek tek koyacağım. Siz isterseniz inceleyebilirsiniz. Ben özellikle teknik bilgileri size vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bunları videonun içerisinden zaten göreceksiniz. Teknik bilgilere tek tek bakacak olursak arkadaşlar. Uzunluk, genişlik, yükseklik, dingil mesafesi, bunları zaten siz kendinize göre bakarsınız. Ağırlığı dediğim gibi 36 kilo. Birazcık normaldeki elektrikli bisikletlere göre ağır. Ancak motor gücünün yüksek olmasıyla birlikte bu ağırlık minimuma iniyor. Azami taşıma kapasitesi 140 kilogram arkadaşlar. Bu çok iyi. Dediğim gibi kadro kalitesini zaten iyi yapmışlar. O yüzden ağırlığı fazla. 140 kilogram azami taşıma kapasitesi gayet iyi. Dediğim gibi kadro kalitesinin sağlam olmasından dolayı ağırlığı yüksek tutmuşlar. Motor gücü 250 watt. Motor gücü biraz düşük geldi bana. Hani bu böyle bir bisiklete normalde 350 veya 500 watt koyabilirlerdi. Ancak Türkiye standartlarında 250 watt üstüne ehliyet ve ruhsat gerektiği için standartlara uygun şekilde 250 watt yapmışlar. Ama dediğim gibi batarya kapasitesini 48 volt 18,5 amper yaparak bu açığı kapattıklarını düşünüyorum. Motora maksimum voltaj vereceği için ve amperimiz de yüksek olacağı için yokuş yukarıya çıkarken ve düz yolda giderken size rahatlıkla yetecektir arkadaşlar. Şarj cihazı kapasitesi de 48 volt 5 amper. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yani batarya kapasitesi 48 volt 18,5 amper olduğu için bu yüksek voltajda şarj cihazı 3,5 ve 4,5 saat arasında bize şarj imkanı sunuyor. Normalde piyasadaki modeller 6-8 saat arasında şarj oluyor arkadaşlar. Ancak bu bisikletin böyle bir artısı da var. Motor hub motor arkadaşlar. Hub motor 250 watt. Azami hızımız 25 km saat. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu tarz bisikletlerde parametre ayarları yaparak 25 kilometreye saati biraz hızlandırılabiliyor. Zaten bu bisiklet de 48 volt ve 18,5 amper bataryaya sahip olduğu için büyük ihtimal 40-42 kilometre hıza kadar bu bisikletin parametre ayarlarını değiştirilerek çıkılabilir. Dediğim gibi Türkiye standartlarında 25 olduğu için 25 kilometre yazmışlar. Menzil 30 ve 80 kilometre arasında yazıyor arkadaşlar.
Bu menzil normal şartlar altında değişkenlik gösteriyor. Kullanıma göre değişir arkadaşlar. Zaten diğer videolarıma bakacak olursanız bu menzille ilgili birçok video paylaşmıştım. Ayrıntılarını oradan da görebilirsiniz. Ancak ben buradan bahsedeyim. Normalde bu bisiklet pedal destekli bir bisiklettir. Ne kadar çok destek verirseniz o kadar çok kilometre yaparsınız. Eğer yokuş aşağı veya düz yolda kullanıyorsanız daha çok menzil yaparsınız. Eğer yokuş yukarı kullanıyorsanız azalır. Yine maksimum hızda giderseniz dediğim gibi menziliniz düşebilir. Bunun gibi şeyler menzili etkiler. Dediğim gibi diğer videolarıma bakarak bu menzil konusuyla ilgili net bilgi sahibi olabilirsiniz. Ayrıca bu bisikletlerde direkt dikkatimi çeken bir özellik de arka fren sistemi hidrolik disk fren yapmışlar arkadaşlar. Hidrolik disk fren olması gerçekten de çok önemli. Çünkü bakın ön fren mekanik disk fren. Eğer arkada mekanik disk fren yapılmış olsaydı bu bisiklet 36 kilogram ve toplam kapasite 140 kilograma kadar taşıma kapasitesini söylüyorlar. Ekstradan bataryanın 48 volta göre ayarlı, yani hızlı gidecek bir bisiklet. O yüzden durma mesafesi düşerdi. Ayrıca mekanik disk frenlerde de genel olarak bir sorunla karşılaşılıyor arkadaşlar. Hem tutmadığından dolayı çok kişi yakınıyor bu konuya. Hem de kalite olarak biraz düşük ve ses yapıyor. O yüzden hem sağlam tutması bakımından hem de daha kaliteli olması bakımından hidrolik disk fren bence önemli arkadaşlar ve bu çok hoşuma gitti. Kaliteli yani. Tekerleklere gelelim. Tekerlekler 26 jant, alüminyum, 2.15 yanakları var. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Normalde fat bike lastikler kalın geliyor çoğu kişiye. Fat bike lastik tekerlekler. Bu lastikler ne ince ne çok kalın. Yani ekstradan daha fazla ağırlık vermiyor. Ancak ince de değil. Mazgallara veya kötü yollarda giderken sizi kötü yönde etkileyecek bir lastik değil. Gayet güzel seçilmiş. Bu da çok hoşuma gitti. Şimdi resim üstünden size açıklamaya çalışacağım birkaç şey arkadaşlar bisikletle ilgili. Arka tarafa baktığınız zaman arka taraftaki özellikle port bagaj, yani arka sele kısmı dikkatimi çekti burada. Direkt kadroya monte edilmiş ve kalın şekilde tercih edilmiş arkadaşlar. Normalde arka tarafta da 25-30 kiloluk çocuklar veya eşyalar koyulması tavsiye edilir. Ancak bu bisiklette burası çok kaliteli ve sağlam bir şekilde yapılmış. Yani arka tarafa normalde bir kişi daha oturabilir. Zaten taşıma kapasitesi az önce de söylemiş olduğum gibi 140 kilogram. Yani rahatlıkla bu bisiklete iki kişi binebilirsiniz. Onu söyleyebilirim.
Direksiyona gelelim arkadaşlar. Direksiyon kavisli, normal yani gidon. Bu da şehir içinde kullanım için gerçekten güzel. Ben bu tarz direksiyonları seviyorum. Hani sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Vites sistemimiz yine normal. Arka fren sistemi hidrolik, ön fren sistemi mekanik, disk frenden yapılmış. Yine gidon borusu kavisli bir şekilde aşağı doğru ayarlanabilir. Buradan boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ön tarafta far var. Yine gidonun üst tarafında düğmeye basarak farı açıp kapatabiliyorsunuz. Bu farlar iyi aydınlatıyor arkadaşlar. Diğer bisikletlerde de vardı. Yine burada son zamanlar yapılan tutacak var arkadaşlar. Buradan tutarak kaldırıp sağa sola götüreceğiniz zaman kolaylık sağlıyor bu. Burada dikkatimi çeken yine bataryanın koltukla lastik arasına monte edilmesi. Volta genelde dışarıda bu şekilde kullanıyor. Kadro içine saklamıyor. Ve genelde metalik oluyordu. Bu siyah renkli seçilmiş. Tasarım olarak da güzel görünüyor. Selesine gelelim. Selesi Volta'nın yaylı sistem selesi. Yarı yumuşak olduğunu düşünüyorum. Şu an elimizde olmadığı için net bir bilgi veremeyeceğim arkadaşlar ama genelde bu seleler bazen rahatsız edebiliyor. Buna hafızalı koltuk kılıfı alabilir veya jel koltuklarla değiştirerek çok daha rahat ve uzun mesafeler yaptığınızda sizi rahatsız etmeyecek şekilde koltuk kılıfı ayarlayabilirsiniz. Başka bu bisiklette aklıma gelen arkadaşlar size söylemek istediğim resimler üstünden giderek size bahsetmeye çalışayım. Motor gücü 250 watt dedik. Standartların altında bir motor seçilmiş ancak voltaj yüksek tutularak bu açığı kapatmışlar bu bisiklette. Lityum iyon batarya 1000 dolum ve boşalım olarak geçiyor arkadaşlar bu lityum iyon bataryalar. Ve 2 yıl ömrü var. 2 yıl, 2,5 yıl ömrü var. Daha sonra yenileme veya yeni bir batarya alarak yolunuza devam edebiliyorsunuz. Dediğim gibi 48 volt 18,5 amper. Bu amper bir bataryayla kullanıma göre 60, 70, 80 hatta 90 kilometreye kadar çıkabilirsiniz kullanımınıza göre. Şarj cihazını az önce bahsetmiştim. 48 volt 5 amper. Burada arkadaşlar arka motor kısmını görüyorsunuz. Hub motor ve 250 watt motor kullanılıyor. Yine burada aktarıcı var. Orta kalite seçilmiş bu aktarıcı. Burada dikkatimi çeken zincir koruma yeri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaliteli bir şekilde seçilmiş bu da. Genel olarak kadrosu ve bu tarz yerlerine hoşuma gitti gayet bu bisiklette. Güzel yapmışlar yani. Yine Pedalları da sert plastikten yapılma. Yine orta kalite dediğim gibi. Azami hızı 25 km ancak bu arttırılabilir. Menzilimiz 30-80 km demiş. Kullanıma göre değişir. Ancak dediğim gibi voltajı ve amperi yüksek bir batarya tercih edildiğinden fazlaca kilometre yapabileceğinizi ve size fazlasıyla yeteceğini düşünüyorum. Frenlerden bahsettim. Ön fren mekanik disk fren, arka fren hidrolik disk fren. Özellikle arka fren sisteminin hidrolik olması çok başarılı. Burada hata kodları var arkadaşlar. Hata kodları ile ilgili de başka bir videom var benim. Burada da size eğer ekrandan hata kodu gelirse buradan bilebilirsiniz ya da servise götürerek yaptırabilirsiniz. Periyodik bakımlarını garanti servise götürerek yaptıracaksınız. Belli tarihleri var. Serviste zaten kutu açılımında ve kurulumunda arkadaşlar size yardımcı olurlar bu konularla ilgili. Ağırlığı dediğim gibi 35-36 kilo, biraz ağır ancak dediğim gibi batarya ve motorla bu ağırlığı hiç hissetmeyeceksiniz arkadaşlar. Normal bir şekilde sürebileceksiniz. Azami taşıma kapasitesi dediğim gibi 140 kilogram. Bu çoğu kişiye hitap edecek. Özellikle kilolu arkadaşlar bu bisikleti hiç düşünmeden alabilir. Ayrıca normal birisi de aldığında rahatlıkla arka tarafa ikinci kişiyi alarak hareket edebilirler. Bu bisikletin bu özelliği gerçekten çok hoşuma gitti. Arka tarafında sağlam yapılması ve taşıma kapasitesinin yüksek olması arkadaşlar. Gerçekten güzel. Zaten burada da özellikle belirtildiği gibi menzil 65-100 kilometre yazıyor. Hava, yol ve güç destek seviyelerine göre değişkenlik gösteriyor diyor. Az önce de bahsettiğim gibi. Motoru söylemiş 250 watt. Batarya kapasitesinden bahsettik. Şarj süresi kısa. Gayet iyi. Azami hız 25 km hız. Bu arttırılabilir. 35 kilogram batarya dahil. Ücretsiz montaj. Bu arada arkadaşlar bu A101'lere genelde bir adet şeklinde geliyor. Başka bir mesela bulamadınız diyelim A101'lerde. Başka bir A101'e bakabiliyorsunuz. Ya da volta.com.tr'den servis bilgilerine ulaşabilirsiniz. Buradan A101'deki arkadaşlardan yardım isteyerek başka hangi A101'de var diye sorabilirsiniz eğer kalmamışsa. Ya da online olarak sipariş verebilirsiniz. 15 iş günü içerisinde adresinize en yakın Volta servisine teslim ediliyor arkadaşlar. Burada kurulumu yapılarak size de teslim ediliyor. Buradaki diğer özelliklere de bakmak istiyorum. Unuttuğum bir şey var mı diye. Fren koluna entegre zil diyor arkadaşlar. Zil kolay bir şekilde elinizle çalacağınız şekilde bir zili var. Bilek korumalı ortopedik elcikler. Elcikleri de gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Ayrıca burada gördüğünüz gibi tutacaklar da var. Bunlar da dik kullanımda gayet kullanışlı olacaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada bir şey daha orta ayaktan bahsediyor. Ona bakalım. Stabilliği sağlayan alüminyum orta ayak. Diğer bisikletlerde arkadaşlar açıp kapamalı, genelde arka şuradaki kısma koyuluyordu ayaklık. Burada ortaya alınmış ve çift ayak olarak yapılmış. Yani motosiklet sistemi gibi. Hem ağırlığı fazla hem de daha rahat bir şekilde duracak şekilde tasarlanmış. Diğer türlü bazen rüzgarda falan düşme olasılığı oluyordu bisikletlerin. Buradaki ayaklık da çok hoşuma gitti. Dediğim gibi zincir muhafazası ekstradan hoşuma gitti. Başka benim aklıma gelmeyen burada yazan kontrol ediyorum arkadaşlar sizler için. Burada özel üretim çift katlı alüminyum jant demişler arkadaşlar. Çift katlı alüminyum jant olması dediğim gibi sağlamlık göstergesi ve ağır kişileri kullandığı zaman jantın herhangi bir yamulma veya kullanım sorunu çekmiyorsunuz. Gayet başarılı. Lastiklerin patlamasını da bu ayrıca engeller belli bir kullanım şeklinde. Darbelere karşı mukavemeti arttırılmış kataflaj kaplı özel çelik şase diyor. Şasesi arkadaşlar dediğim gibi kalitesi arttırılarak yapılmış. Gerçekten görüntüde de görüldüğü gibi sağlam olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceklerim sizlere bu kadar arkadaşlar. Aklıma gelen her şeyi size bahsetmeye çalıştım. İşinize yarayacağınızı düşünüyorum. Şimdi benim fikirlerime gelelim. Bence bu elektrikli bisiklet arkadaşlar 18.000 TL değerinde gayet şu anki piyasaya göre alınabilir. Çünkü artık hani batarya kapasitesi 36 volt 10 amperler dahi ve kadro kalitesi olarak da çok daha kötü bisikletler, elektrikli bisikletler bile şu an 15.000 17.000 bandında ki bu bisikletin kadro kalitesi çok sağlam. Bataryası güç olarak arttırılmış. Motoru standartlarda ve hatta düşük diyebilirim ama dediğim gibi diğer tüm özellikleri kaliteli ve güzel. 250 watt motor da zaten standartlarda olduğu için bu şekilde kullanıldığını düşünüyorum. Genel olarak ben bu bisikleti eğer maddi durumunuz el veriyorsa alabileceğinizi öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir bisiklet. Burada söylemek istediğim sadece bu bisikletin dezavantajı olarak iki tane şey size söyleyebilirim. Birincisi katlanabilir özelliği yok. Yani bir arabaya falan koyacağınız zaman koyamazsınız. Katlanabilir özelliği olmadığı için. Bisiklet taşıma aparatı alarak arabaların arka tarafında kullanabilirsiniz bu bisikleti. Onun dışında bir de motoru 250 watt. Keşke 350 watt ve 500 watt motor kullansalarmış. Çok daha güzel olurmuş. Ancak dediğim gibi şu anda 250 watt da şehir içerisinde kullanmak için gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenerek kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Başka bir inceleme videosunda, bisiklet inceleme videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.